Merhaba arkadaşlar, ben bunu birinci kez çekmeyi denedim ama bir aksilik oldu ve video kendi kendine kapandı, nedenini bilmiyorum. Neyse, bugün kalem kutumu hazırlayacağım. Ve bunu sizlerle hazırlamak istediğim için videoya çekiyorum. O zaman başlayalım. Koyamadım. Bir dakika. Heh. Tamam. Kalem kutumuz bu. Temu'dan aldım. <coughs> Çok büyük bu arada. Yani zaten keçeli kalemleri falan okulda olduğu için bu da sadece fosforlu kalemdir, uçlu kalemdir vesaire yani. Öyle kalemler koyacağız. <clears throat> Neyse. O zaman başlayalım. Burnum tıkalı. Bu arada kalem kutunun içi böyle biraz kirli. Şurada göz, şurada, şurada. Sonra şu üstte de aynı şekilde şuradaki gibi göz var. Burası da göz. Şurada da göz var. Neyse arkadaşlar, şimdi burada benim 4 çekmeceli bir 4 tane minik çekmecem var. Bu dördü de arkadaşlar silgi dolu. Yani bayağı bir silgim var. Şimdi ben buradan sınav silgisi alacağım. Şekilli şukullu silgiler yerine. Renkli vesaire. Şu silgiyi koyacağım. ÖSYM. Neyse. Başka sınav silgim yok. O zaman bir tane de böyle siyah koyacağım. Silgi işi tamam. Silgiden sonra en başta kalem tıraş yeri aldığını düşünüyorum. O yüzden hemen çekmecemden kalem tıraş alacağım. Bu büyüğü götüreceğim. İki taraflı. Kalın kurşun kalem devam ediyor. Hazır çekmecemi açmışken o zaman pirit alalım. Büyüğe gerek yok. Minik bir tane pirit. Bir dakika, çekmeceden başka alacağım var mıydı? Yok, tamam. Şimdi fosforlu kalem vesaire seçeceğim. Buralara full.
Hatta kamerayı şöyle alacağım. Ha, evet, böyle daha güzel. Aldıklarımızı da şöyle koyayım. Şu anda bunları aldık. Fosforlu fosforlu bunlar neden böyle sorgulamayın. Pembe kalmayı düşünüyorum. Ama bilmiyorum. 2 dakika şurayı bir düzene koyayım. Şu kırmızı kalemlerin hepsi gidecek arkadaşlar. Çünkü kırmızı kalem bence en çok kaybolan kalemlerden biri. Onun dışında fosfor kalem olarak bu gitmeyecek. Şu pembe arklardan birini seçeceğim ama. Dur bir dakika, aldıklarımızı şöyle yanıma koyayım. Bu arada arkadaşlar bizim okulda herkes de bu bıçaktan vardı. Ve ben de aldım bakkal. Bu bıçak ne işe yarıyor bilmiyorum ama çok eğlenceli. Bunlardan ne götürüyor ki, hangisini götürüyor, ben hepsini seviyorum. <clears throat> Sivri götürmeyeceğim. Bence sarı bir de bir tane daha götüreyim mi? Yok, sadece pembe sarıyı götüreceğim. Şu miniklerden de götüreyim. Pembe götüreyim mi? Cırtlak pembe. Evet, cırtlak pembeyi de koydum. Bu arada şu toy box'tan çıktı. Alamıyorum. Toy box demişim ha. Kinder'den çıktı. Şimdi uçlu kalemlerde. Kalem düştü.
Şunu hemen tak. Bu arada bu kalem gerçekten güzel. Yani ışıklı ışıklı. Neyse bütün şu tükenmez dedim. Uçluları bir çıkarayım da. Neden bu kadar çok kalemim olduğunu sorgulamayın. Çünkü nedenini ben de bilmiyorum. Bu arada şu Serve ile şu Mr. DIY'den aldığım kalemi video sonrası şuralarını yıkayacağım. Bunu da şurasını. Ve bunları artık götürmek gibi düşünmüyorum. Bu da dahil. Bunu yeni aldım ve okulda çok kirlendiğini düşündüğüm için bunu götürmek istemiyorum. Zaten videomda görmüşsünüzdür. O yüzden bunları böyle geri <laughs> koyuyorum hemen. Hemen hemen hemen. Heh. Tablet kalemimi de koydum. Şimdi hangilerini götüreyim? Bence 05 bir tane götür. Şu uçlar şöyle olanları hiç götürmeyeyim ya. Bunlar çok kirleniyor okulda, neden bilmiyorum ama sadece okulda o kadar çok kirleniyorlar. Şunu getirmeyeceğim. Bunun burası ölmüş. Ha, bu metal ve güzel bence yazısı, bunu götüreyim. Çok fazla uçlu almaya gerek yok. Bu güzel. 05, 07 oldu. Bu da 07 ya. 09 yok mu? 09 var da 09 ölmüş. Bunu götürmem rezil olur. Bunda silgisi yok. Ya iki tane uçlu götüreyim yeter ya. Ay bir de bunu götüreyim. Ben bunun yazısını çok seviyorum. 09 ucu o böyle, bunu da götüremem zaten. Bunları koyuyorum hemen. Ya bana kalsa ben hepsini götüreceğim de. Ne gerek var? Ya uçlu çok fazla almadım çünkü bunlardan da seçeceğim.
Arkadaşlar kendime hiç sormadım. Niye benim bu kadar çok kalemim var? Çünkü seviyorum. Şimdi aslında bunlardan götürmeye de bilirim. Ben bana kalsa ben götürmem. Aa, bunlardan götüreyim. Hayallerle inan. Ama sınavda falan ucum bitmişse ve zaman kaybetmemek için takmayacağım için götüreceğim. Hayallerle inan, mutlu ol yazılı bir tane götür. Onun dışında bu da var da bu da biraz ölmüş. Aa, bir dakika. Bunlar da gücünü keşfet. Evet, gücünü keşfet de götüreceğim. Bakın gücünü keşfet. Arkadaşlar bunlar tabii ki de kapanmadı. Kapandı mı bilmiyorum ama galiba kapandı. Bu kalemler arkadaşlar Woobox'ın. Yani Woobox alışveriş videolarım da var. Neyse işte bu kalemler Woobox'ın ve ben şu anda Woobox'ın sitesine giremiyorum Google'dan. Galiba kapandı. Aa, arkadaşlar bir de böyle kalın alacaktık. Faber-Castell. Bu arada Comella Shop'tan siparişimi verdim. Yani çok fazla ürün sipariş ettik bugün. Ve hepsi çok güzeldi. O yüzden seçemedim ve çoğunu sipariş ettim. Yani bilmiyorum ama bence Sümeyye ablanın en büyük siparişlerinden biri olabilir. Ve şimdi kamera şöyle dönüyor. Bence şunu yani götürmeyeyim abi. 10 renkli, tamam, güzel, kullanışlı. Ama bunu götürürsem bu batar ya. Ben bunu götürmeyeyim. Şimdi. Bunu götüreyim arkadaşlar. <laughs> Arkadaşımda da var. Asla ondan görmedim. Asla. <clears throat> Onun dışında tükenmez, bence çok fazla götürmeme gerek yok.
Allah. Ne yazıyor bu? Tabii arkadaşlar, sadece bu. Bu arada doğal taşlı güzel mi? Amatist. Ametist, ametist. Bunu koyuyorum. Lip gloss bakayım. <laughs> Ben bunlardan yani stick olarak koyabilirim. Stick. Çıkarım. Neyse, koymayacağım. Çanta kontrolü falan, kalemlik kontrolü vardır eminim ki çanta kontrolü varsa. Onlar da falan yakalanırsa olmaz. Olmaz alırlar. Şimdi hemen makas vesaire seçmeye geldik. O yüzden kamerayı geri bu tarafa döndürdük. Kamera diyorum da telefondan çıkıyor. Bu içinde arkadaşlar. Aa, kalem tıraş çıktı içinden. Kalem tıraş çıktı lan içinden. Ya bu kalem mi değil? Bu kalem mi niye burada <laughs> diyeceksiniz de arkadaşlar, bu maket bıçağı. Çok ciddiyim, tükenmez şeklinde maket bıçağı. Bunu da yeni aldım. Alışveriş videomu izleyenler bilir. Bu maket bıçağı arkadaşlar. Şu da maket bıçağı. Bunları götüremeyeceğim zaten. Şunlardan bir tane götüreceğim. Veya bununla mı gitsin? Yok, ben bunu götürüyorum. Çok hızlı karar verdim. Normalde makasta çok düşünüyordum, böyle kalıyordum. Ama bu sefer çok hızlı karar verdim. Şimdi bant. Bant hemen. Şöyle attık, tamam.
Bunda akrilikler. Aa, uç koymadık. Bunda ne vardı ya? Ben de hatırlamıyorum. Ha, hamsi falan var. Bunda da tükenmez var. Ve şunlar var. Aa, arkadaşlar şunlardan götürelim mürekkebi. Şunu atayım. Fen dersinde renkli renkli yazıyorum da. Hoca izin veriyor. Şimdi biz 0,5 kalem aldık. Bir de 0,7 aldık. Yavaş yavaş yavaş. Evet, tamam. <laughs> Ora hep kopuyor. Belki sizde de olur. Bu 0,7, o zaman şu da 0,5. Yazmıyor. Bunun burasını koparmış. He, arkadaymış. Evet, şu ikisi. Çok rahat ve professional. Profesyonel. Bir dakika. Bunun mavisi nerede? Aa, oha, hayır olmaz. Ha, şuraya uçmuş, tamam. Çünkü bunlar özel uçlar. Allah. Şimdi oralarda başka bir de bundan alacaksam alabilirim de yok yani bundan alacağım. Sonra şunu çıkar şuradan, ben gözümün önüne koyayım. Neyse, çöp kutusunda da yok. O zaman artık yerleştireceğim. Gereksiz şeyler de atarım belki. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, şu an ayarladım kamerayı. Bakayım nasıl. Evet, güzel. Güzel güzel, okey. Şimdi piritimizi hemen. Veya ilk önce şu minik gözlere silgileri vesaire koyalım, uçları da. Şöyle şuralara koyalım. Hemen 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 hemen. Aa, daksil almadım. Hemen daksil almalıyım. Hemen.
Uçlarımızı ortaya geri koyalım. Her zaman gibi. Veya uçlar buraya iyi oldu aslında ya. Ama sürekli düşüyorlar oradan arkadaşlar. Bilmesem. Tamam diyeceğim. Aksine şöyle. Bunu da şöyle. Şunları da şöyle koyalım. Hemen attık attık. Anca attık. <clears throat> Bunları bu tarafa. Veya kaleme daha rahat ulaşmak için bunları bu tarafa. Hızlı hızlı ya, ne gerek var öyle 2 saat uğraşmaya. Böyle atacaksınız arkadaşlar. Uçlular buraya, kırmızılar ayrı bir yere, kurşunlar da buraya. Şöyle kırmızılar. Şöyle değil mi? Kırmızıları böyle koyalım. Bu arada şu an nasıl çıkıyor hiçbir fikrim yok. Ama kalem kutu hazır. Bir tane daha bence tükenmez ekleyebilirim. Mavi ekleyeyim. Mavi her zaman da yanında olsun. Evet, kalem kutum hazır. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı ve yorumlar açıksa yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek